Selamlar arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere Z N P C plugin tanıtacağım. Z N P C plugin arkadaşlar, sunucuda gördüğünüz N P C pluginleri, yani üstüne tıkladığınızda komut verdiğiniz skinli olan oyuncu gibi duran karakterlerdir arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Z N P C plugin'de şöyle gördüğünüz gibi yürüyen botlu N P C'lerde ulaşabilirsiniz. Skinli, hayvanlı N P C'ler oluşabilirsiniz. Hemen geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi komut içinde bulunuyor. Üzerine bastığımda beni buraya attı. Bunları nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Hemen videoya geçelim. İlk önce arkadaşlar bir N P C oluşturalım. Şuraya geliyoruz. Şuraya geliyoruz arkadaşlar. Z N P C create. Buna bir I D atıyoruz. Ee, buna bir sayı vereceğiz. dört vereceğim. Ve, e, type'ı, yani ne olacak? Oyuncu mu olacak? Hayvan mı olacak? Biz oyuncu olmasını istiyoruz ve size link vereceğim. Orada hangi hayvanlar yapabilirsiniz, onları bulunacak. O linkten hangi ne yapmak istediğinizi bakabilirsiniz. Player yaparsam oyuncu olur. Normal, e, normal N P C oyuncu olur. Ve ismi ne olsun? Spawn olsun. Şöyle gördüğünüz gibi oluşturduk. Spawn N P C'miz oluştu. Videoyu burada bölüyorum arkadaşlar. Emeğimin karşılığını vermek istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videoya devam ediyoruz. Silmek için ise slash Z N P C delete I D'ni yazmanız yeterli. Oluşturduğunuz N P C'leri görmek için ise Z N P C list yazabilirsiniz. Burada arkadaşlar oluşturduğumuz N P C'ler bulunmakta. Eğer arkadaşlar, e, N P C'nizin yerini beğenmediyseniz onu taşıyabilirsiniz. Şöyle geliyoruz taşıyacağımız yere Z N P C move dört yaparsak Z N P C buraya taşımış oluruz. Eğer N P C'nize teleportlanmak istiyorsanız Z N P C teleport I D'nizi yazarsanız o N P C'ye teleportlanırsınız. Z N P C type arkadaşlar onun şeklini değiştirir. Z N P C type I D'miz şeklini değiştirmek istediğiniz karakter veya başka bir şey. E, linki aşağıda verdim arkadaşlar. Oradan ne yap tipinin ne yapabileceğinizi oradan bakabilirsiniz. Mesela Creeper oluşturalım. Şöyle Creeper oldu. Armor stand yaparsak armor stand olur. Horse alt yaptık. Tekrardan biz oyuncu yapalım. Sizler bakabilirsiniz. Şimdi ise arkadaşlar üstündeki yazıyı nasıl değiştireceksiniz? Gördüğünüz gibi üstündeki yazı gitti. Z N P C yazı burada kaldı. Z N P C lines I D'miz ve ne yazmak istiyorsanız.
Şöyle girdiğimiz düzeldi tekrar. Ee, bir de sizlere uyarı vereceğim. Eğer boşlukla yazarsanız selam. Şöyle yaparsanız arkadaşlar her bir boşluk bir satır olur. Bunu düzeltmek için ise arasına tire koyun. Şöyle tire koyun. Çizgi. Böyle yaparsanız ise tek satır üzerinde olur. Ve renklerini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Minecraft renk kodları ile. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunların rengini değiştirelim. Şöyle gördüğünüz gibi. Renklerini değiştirebilirsiniz. Bir sonraki ise skin arkadaşlar. Skin nasıl değiştirebileceksiniz onu göstereceğim. Z N P C skin I D'miz ve hangi skin yapmak isterseniz onun ismi arkadaşlar. Bunu skin browserlardan bulabilirsiniz. Üstelik kendi skininizi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu bir on sekiz için çalışmıyor maalesef. Bir alt sürümlerde çalışıyor. Bir alt versiyonu alt sürümlerde deneyebilirsiniz. Çalışıyor. Peki nasıl olacak? Mesela Nova Skin'den bulduğunuz skin U R L'sini nokta P N G olması şartıyla, nokta J P G olması şartıyla oluyor arkadaşlar. Şöyle nasıl ama? İşte skin I D link nokta J P G veya P N G şeklinde yapabilirsiniz. Peki ama üstündeki yazıyı nasıl değiştireceğiz? Üstündeki yazının boyutunu nasıl ayarlayacağız? Mesela daha çok yüksekte olmasını istiyorsanız Z N P C height I D ve üstündeki yazı hologramı ne kadar çok üstte olsun, ne kadar çok aşağıda olsun bunu belirleyebilirsiniz. sıfır default arkadaşlar. bir ise bir blok, iki ise iki blok, şöyle üç blok. Default olarak sıfır e, noktalı ondalık sayılarda verebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi bu size kalmış bir şey. Santim santim daha yükseltebiliyorsunuz. Şimdi en önemli bölüme geçtik. Z N P C Action. Yani ona bir komut atacağız. Z N P C Action A D D I D'miz ve C M D verirse arkadaşlar oyuncu komut yazmış olur. Konsol verirseniz bu komutu konsoldan verir. Bir komut verelim. C M D warp spawn yazalım. Ve tıkladığımız arkadaşlar bizi spawn'a atar. Peki ama e, komut verdik. Peki bu komutu nasıl sileceğiz? Onu da göstereyim. Slash action list yaparsanız, action list I D yaparsanız burada verdiğiniz action'ı görmüş olursunuz. Peki action nasıl silersiniz? Onu da göstereyim. Slash action action remove I D'miz ve action I D'miz. Action I D arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yeşil yazıda bu action I D.
Action I D'mizi yazıyoruz ve siliyoruz. Artık tıkladığımızda gitmiyor. Onun action'ını silmiş olduk. Peki oyuncu tıkladığında ona mesaj nasıl çıkacak, onu da göstereyim sizlere. Z N P C action I D A D D I D'miz dört, message ve vereceğimiz mesaj selam. Ya da şöyle olabilir. Işınlanıyorsunuz. Şöyle olabilir. Tıkladığımız arkadaşlar e, T P verebilirsiniz. T P'den sonra bu yazı çıkabilir. Bu size kalmış bir şey. Peki ama e, BungeeCord'da nasıl olacak? Aternos kullanmıyorsunuz ama BungeeCord'dan T P olmak istiyorsunuz. Action, A D D, I D'miz ve server. Bu arkadaşlar BungeeCord config'in içindeki adı olacak. E, dosyada değil de BungeeCord'un içinde config ayarlarsınız. İşte sunucuları belirlersiniz. O sunucunun ismi arkadaşlar. Config'in içindeki ismi. E, dosyada değil de config'in içindeki ismi olacak. Mesela config'in içindeki ismi lobby veya çakma lobby. Şöyle yazdığımızda o lobiye gitmiş olur. Ama e, BungeeCord olmadığı için ışınlanamıyoruz. Peki ama nasıl cooldown vereceğiz? Yani zaman aşımı. Yani kullandığında bir sonraki zaman aşımını on saniye yapalım. E, kullandıktan sonra tekrar on saniyede bir kullanabilecek. Peki onu nasıl yapacağız? Hemen bir komut atayalım ona. Spawn komutunu atayalım. Spawn komutunu attık. Z N P C action list diyoruz ve I D'mizi yazıyoruz. E, I D'miz sıfır, e, action I D'miz sıfır, Z N P C action cool down, yani e, zaman e, aşımı. Neydi I D'miz? E, I D'miz dörttü. Action I D'miz sıfırdı ve cooldown kaç saniye olsun? Böyle bir on saniye yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi tıklıyorum. Artık diğer tıklamamda on saniyeden sonra bir yapabilecek. Şöyle gördüğünüz gibi tıklıyorum ama olmuyor. on saniye bekleyelim. Ve şu an tıklıyorum. Hop, tekrar on saniye oldu. Geçtim. Bu da böyleydi arkadaşlar. Karakterin size bakmasını istiyorsanız arkadaşlar Z N P C toggle I D look yaparsanız oyuncu size bakar. Böyle gördüğünüz gibi. Tekrar look yaparsanız ise bakmaz. Bu da böyleydi. Peki üstündeki hologramı nasıl sileceksiniz? Siz kendiniz hologram oluşturacaksanız ise slash Z N P C toggle I D holo yaparsanız ise üstündeki hologramı kapatır.
Tekrar yaparsanız ise üstteki hologramı açar. Arkadaşlar glow çalışmıyor. Glow ne derseniz ise şöyle spiral okta atarsanız ve üstü, e, yan yani köşeleri ışıldar, duvar arkasına falan gözükür. Bu bir nokta on sekiz içinde çalışmıyor maalesef. Eğer alt sürümlerde geçerseniz ise Z N P C toggle I D glow rengi, glow ve glow rengi red yaparsak gördüğünüz gibi arkadaşlar bir nokta on sekiz için çalışmıyor maalesef. Alt sürümlerde çalışıyor. bir nokta on altı ve altı sürümü için. Peki ona nasıl eşya vereceğiz? Onu da gösterelim. Mesela elimde blok var. Nasıl ona vereceğim? Hatta kask alalım. Şöyle kask alalım. Elimize tutalım. Elimize tutmamız gerekiyor. Z N P C equip elimizdeki helmet I D helmet yaparsak şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar giydi. Elini tutması için ise hands yazacağız. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar elinde tutuyor. Sol el ise off hand. Ee, eğer zırh giydirmek istiyorsanız chest plate yazacağız. Ve chest plate yazarsak ise giyer, yanlış oldu. Hop şöyle. Onu elinde tutmamız gerekiyordu. Pantolon ise leggings, onu da göstereyim. Şöyle elimizde tutuyoruz. Leggings. Şöyle giydirdik ve en sonunda boots. Yani botlar. Botu da giydirelim. Böyle arkadaşlar. Böyle ise karakterimizi giydirebiliyoruz. Sırada arkadaşlar N P C'nizin şeklini değiştirmek. Şöyle spawn'a gidelim. Bu player'da olmuyor. Mesela at oluşturursanız atın küçük olmasını, büyük olmasını ayarlarsınız. Mesela creeper ise tetiklenmiş creeper yapabilirsiniz. İnek ise küçük inek, büyük inek. Bunları ayarlayabilirsiniz. Mesela şöyle. Ona da linki olacak aşağıda arkadaşlar. Ona da ulaşabilirsiniz. Ya da hemen deneyelim onu. Z N P C Customize I D'miz ve pardon doğru bir şekilde yazmamız gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar küçüldü. False yaparsam tekrar büyür. Set arms yaparsam kollar ekler. True yapalım. Kollar ekledi. False yaparsam ise kolları siler arkadaşlar. Bunun linki aşağıda olacak. Sizler ona ulaşabilirsiniz. Şimdi ise arkadaşlar N P C'nizi nasıl yürütürsünüz? Ona geçelim. İlk önce arkadaşlar bir yol yapacağız kendimize. Bir yol belirleyeceğiz. Onu ise Z N P C path create ve yolumuzun ismi yol bir yapalım. Pardon, yol iki yapalım. Öyle bir yol oluşturmuştum. Şimdi ise yürüyorum.
Gezmem bitti. Gezmem bitirdikten sonra slash path exit yapıyorum. Yürümemden çıktım artık. Artık bu yol oluştu. Şimdi ise N P C'mize o yolu verelim. Z N P C path set I D'miz ve o yol. Ne yapmıştık? Yolu yapmıştık. Şimdi arkadaşlar o yolda yürüyor. Gördüğünüz gibi. Verdiğim yol boyunca yürüyor. Ve aynı şekilde tekrardan geri dönüyor. Böyle bir sonsuzluk üzerine gidiyor işte. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Z N P C böyleydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.